Vallahi çok güzel ya. Burası Ankara mı ya? Evet.
Belki böyle doğa bahçe
Oh. Güzel ya. Mis. Şaka mı burası? Hı? Yemyeşil.
Aa, bir tane şey yapalım.
Hı.
Ağaç bulalım, ben ipine asacağım.
Bu ağaçların adı ne? Sedir mi? Aa, bunlar da varmış. Hmm. Vallahi bravo. Hadi gel bakalım. Bitki sarayı. Burada bitki sarayı falan yok. Sumak bahçesi. Aa, dev gibi alanmış. Sarılıklara bak. Burada iki göl varmış. Küçük göl, büyük göl. Büyük göle gidiyoruz ama çok yorucu. Öyle çok dev gibi bir yokuş. Çıkmaya çalışıyoruz. Umarım güzeldir manzara.
Sol elin ne yapıyor peki? Uzun ve zorlu yürüyüşler sonrasında Büyük Göl'e geldik. Çok güzel. Videoyu paylaşmasam mı acaba ya?
Bence paylaşma. Kimse bilmesin.
Olaya bak. Kızılcahamam'daki yer gibi mi?
Oraya da gidelim mi?
Vallahi çok güzel ya. Burası Ankara mı ya? Sır gibi saklamışlar bu gölü. Burada da bisiklet yolu var. Çimanfi. Tabi diyorsunuz ki <laughs> Büyük Göl'den nasıl geldiniz? Büyük Gel Büyük Göl'den gelmek çok zor. Gelemiyorsunuz. Aynı yolda döneceksiniz. Bir kırk dakika falan gösteriyor Büyük Göl'de burası. Eğer uslu bir şirin olursa <laughs> bir araba gelip sizi bırakıyor Skoda. İçinde pro içiyorlar. otuz dört plaka. Şansına o araba gördü bizi. Bıraktılar, yoksa kırk dakika falan yürüyecektik. Ama müthiş bir deneyimdi. <laughs> Bu ringlerle gidip geliyorsunuz.
Gördün mü? Karşıya geçeceksiniz. Hayır bebeğim, yürüyeceksiniz. Bir tanesini.